Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere kimden aldım onu göstereceğim. Şurada böyle aç. Arkasında hangisi var?
Hangisinde oyuncak çıkıyordu? T ile başlayanlardan.
Evet.
Şurada. Ben göstereyim arkadaşlar.
Nerede?
Şurası.
Aa bak yemek var yemek.
Neyse arkadaşlar. Boş verin. Şimdi arkadaşlar açıyorum bunu.
Şuraya getirir misin?
Açıyorum. Bu arada arkadaşlar videoyu babamla çekiyorum. Ay. Şunu
Onu çikolatanın üstüne koyarsın.
arkadaşlar <laughs> çikolata. İşte böyle. Ay sertleşmiş bu. Açtım. Açtım açtım. Çok ağır açtım. Uf.
Yarısını bunun içine koy. Bakalım ne çıkacak arkadaşlar.
Açtım. Araba çıktı.
Bak bakalım şeyin neymiş.
Ne çıktı arkadaşlar?
Yarım araba. <laughs> Çık. Bu da çık. Çık. Ben bunları birleştireceğim, geleceğim.
Parçaları göster.
Bir şu var arkadaşlar.
Bu tarafta kamera.
Bir şu var. Bir de şu var. Bir de şu var. Yani 3 parça var. Şu, şu ve şu. Ay, ve şu. Ben bunları birleştireceğim ama önce çikolatayı çekeyim. Bir şey çikolata. Ben bunları birleştireceğim. Nasıl yapılıyor bu iş bu? Ama zor yapılıyor bu. Aa baba, bu arkaya çektiğinde öyle gidiyor.
İlker amca yardımcı olsun.
Gel buradan bakalım nasıl yapacağım.
O değil.
Ha öbürü mü?
Bu.
Aa bak bu üstüne yapıştırılıyor.
O sticker. Bundan bakacaksın.
Ha sen İlker yardımcı olsun da.
Bak.
<laughs> İlker bilmiyor ki.
Bak ben sana bulacağım bekle. Bak buradan bakacaksın.
Tamam. Bak. Bununla bunu.
Birleştireceğiz. Bak. Bak.
Bunu da üstüne yapıştıracağız.
Bak yeri var buradan. Bak yeri var burada Ece. Buldun mu yerini?
Taktım vallahi.
Taktın değil mi?
<laughs>
Ters takmayasın. Dur bakayım. Ha şimdi şeyleri. Bunları.
Yapıştıracağız. Arkadaşlar bu kadar sticker var.
Hmm.
Kaç tane var? 1, 2, ay 1, 2, 3. 4 tane sticker var.
Tamam. Hadi çıkart.
Yapıştıracağım ben bunu.
Ha? Her şeyi yere atacak yine.
Ne yapıyorsun Sergen? Ne yapıyorsun?
Yapıştıracağım ben bunu.
Bakayım onu nereye yapıştırıyorsun?
Cam bu.
Bakayım.
Cam bu çünkü.
Ön cam mı arka cam mı?
Ama belki öndür.
Ön bu.
Onlar yan.
Şunu yapıştıracağım. Olmuyor. Sticker'ın yapışma şeyi bitecek.
Ah.
Bu öndü. Ha, öne yapıştırırız.
E sen ona yapıştırmışsın.
<laughs>
Bunu nereye yapıştıracağım?
Yan.
Ha.
Kapılar herhalde o.
Kapı kapı.
Ama bundan başka yok.
Kapıya o değil ya. Kapıya değil o. Kapıya değil o.
Ben buraya yapıştıracağım.
Nereye yapıştırdın bakayım? Ayda. Büyükleri nereye yapıştıracaksın acaba?
Onu bence oraya yapıştırma.
Sen zaten bunu buraya yapıştırmayacaktın.
Şuna baksana.
<laughs>
Beni niye almıyorsunuz aranıza de?
<laughs> Gel. Gel Sergen kankam. Gel. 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 Ayda gel. Gel bak şey yapıyorsun. Gel. Dostum ya. Sen ne kadar büyüdün de küçüldün be. Ha?
Ay çıkmadı.
Adam.
Çıktı.
Adamcık. Küçük adam. <laughs> Oo.
Hmm.
Oo. Oo.
Baba ya. Kardeşim gözüküyor.
Oley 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 oley. Şampiyon Sergen.
Çay mı koyayım Türk kahvesine çay mı içersin?
Aman.
Bunu nereye yapıştıracağım acaba?
Ben bir şey istemiyorum. Teşekkür ederim. Sağ olun. Uyuyamıyorum. Çay kahve falan içtiğim zaman. Kahve zaten içmiyorum. Aynen.
Şunu şuraya yapıştıracağım böyle.
Oy oy şişman şişman. Oy şişman şişman.
Kızım araba hediye paketi gibi yaptın ya.
Şunu da.
Ambalaj mı yapıyorsun?
Salep falan da var. Sıcak çikolata var.
Zahmet etmeyin. Çok teşekkür ederim.
Arkadaşlar böyle yaptım.
Sağ olun. Allah'ım tam göbek elime geliyor.
30 dakika geçti ya.
Tam göbek elime geldi ya.
O şu an oraya ulaşmak için çabalıyor yani resmen.
Böyle. Böyle işte.
Evet arkadaşlar.
Bugünkü videomuz bu kadardı.
O zaman bir oynayalım bakalım. Çekiyoruz. Hop bırakıyoruz ve gidiyor. <laughs>
Böyle arkadaşlar.
Hoşçakal diyeceğim.
Hop.
Hoşçakalın arkadaşlar. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız.